Gazella'dan herkese merhaba. Her geçen gün sağlıklı ve hijyenik ortama daha fazla ihtiyaç duyuyoruz. Yüzyıllardır saf buharın etkisiyle yaşam alanlarımızı, evimizi, iş yerimizi, kullandığımız araçlarımızı hiçbir kimyasal kullanmadan sağlıklı ve hijyenik hale getirmek mümkün. Gazzella Fırmini sizlere sağlıklı ve hijyenik ortamlar sunuyor. Dilerseniz Gazzella Fırmini'nin nasıl çalıştığını, özelliklerini ve neleri yapabildiğini gelin birlikte inceleyelim. Gazzella Fırmini temizleme ve askıda ütüleme robotunun kurulumu ve çalıştırılması çok kolay. Ambalajın içinden çıkan huni, su kabı ve seviye ölçüm çubuğu sayesinde kolayca buhar kazanına su ekleyebilirsiniz. Fırçayı takacağınız askı aparatı yerine yerleştirilir. Robot fişe takılır. Üzerindeki düğmeler kullanılarak buhar basıncı göstergesi 4 bara geldiğinde kullanıma hazır hale gelir. Gazzella Fırmini temizleme ve askıda ütüleme robotu hafif, portatiftir. Güçlü ve yoğun buharı sayesinde size zaman ve tasarruf sağlar. Kullanımı oldukça ergonomiktir. Sizi yormadan daha az enerjiyle daha çok iş yapabilirsiniz. 5 kademeli emniyet sistemi kullanılmıştır. Işıklı ikaz sistemi suyun bittiğini size otomatik olarak bildirir. Başlıkta bulunan rezistans sayesinde daha kaliteli buhar sağlar. Dönebilen fırça sayesinde sert ve yumuşak yüzeylerde rahatça kullanabilirsiniz. Yapılan testlerde 140 derecelik sıcaklıktaki buharın 9 saniyede tüm bakterileri yok ettiği ve sterilizasyon sağladığı kanıtlanmıştır. Gazzella Fırmini temizleme ve ütüleme robotunun 4 barda 150 derece üstü güçlü buharı sayesinde yaşam alanlarınızda hijyen ve sterilizasyon sağlayabilirsiniz. Gazzella Fırmini temizleme ve ütüleme robotunun evinizi, iş yerinizi ve aracınızı nasıl steril hale getirebileceğini gelin birlikte deneyimleyelim. Yaşam alanımızda devamlı temas ettiğimiz ve kullandığımız fayansları, parkeleri, halıları, Mutfaktaki kurumuş yağları, mutfak fayans ve tezgahlarını, banyo ve lavaboları, koltukları, perdeleri, yataklarınızı, iş yerinizde masanızı, koltuğunuzu, jaluzilerinizi, aracınızdaki koltukları ve zeminleri. Daha doğrusu elektronik ve elektrikli cihazlar haricinde aklınıza gelebilecek tüm sert ve yumuşak yüzeylerde kısa sürede hiçbir kimyasal kullanmadan sadece 150 derece saf buhar gücü ile sağlıklı ve hijyenik hale getirebilirsiniz. Sterilizasyona en çok ihtiyaç duyulan hastane, kafe, restoran, otel, yurt, kuaför, berber, ve ota kuaförleri gibi yoğun kullanılan alanlarda güvenle ve rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gazzella Fırmini temizleme ve askıda ütüleme robotunu sadece hijyen ve sterilizasyon değil, pürüzsüz ütüleme için de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Elbiselerinizi, kıyafetlerinizi ve perdeleri güçlü buharı sayesinde bulundukları alanda askıda ütüleme ve hijyeni aynı anda sağlayabilirsiniz. Gazzella Fırmini temizleme ve askıda ütüleme robotu, kullanım alanlarınıza ve ihtiyacınıza göre 1 litre Fırmini ile ortalama 1,5 saat kesintisiz buhar, 2 litre Fırmini ile ortalama 3 saat kesintisiz buhar, 3,5 litrelik Fırmini ile ortalama 4,5 saat kesintisiz buhar vermektedir. 3 farklı modeliyle hijyeni ve sağlığı her alanda yaşayın. Gazzella. Mutluluk bulaşıcıdır.